Kötüyü ayıkladık, şimdi sıra güzellerde. Bazı kardeşlerimiz soruyor: "Neden sadece kötü şarkıları işlediniz? Hiç mi güzel şarkımız yoktu?" Önce şunu bilmek lazım. Bizim derdimiz müzik değildi. Kalbi bozan, Allah'a meydan okuyan sözlerdi. Bir şarkı "Tanrım beni baştan yarat" diyorsa, bu artık eğlence değil, haddini aşmaktır. İtirazım var bu zalim kadere diyorsa, bu duygu değil, Allah'a isyandır. Sen affetsen ben affetmem diyorsa, bu sanat değil, Allah'ın hükmünü üstlenmektir. Biz müziğe savaş açmadık. Biz bozuk söze, isyan diline, şirk kokan cümlelere karşı çıktık. Çünkü insan tekrar ettiği sözle ya kalbini temizler ya da kirletir. Bu yüzden dedik ki, kötü olanı ayıklayın, güzel olanı gönül rahatlığıyla dinleyin. Ve şimdi sıra güzel şarkılarımızda. Çünkü bu toprakların kalbinde fıtrata uygun, edepli, temiz sözlü bir müzik kültürü var. Biz kötü sözleri gösterdik ki güzel olanlar daha gür duyulsun. Şimdi gelin bu tertemiz eserlerin her birine yakından bakalım. Sezen Aksu, Masum Değiliz. Bu şarkı insanın hatasıyla yüzleşmesini ama sabahları yeniden doğabilmesini anlatır. Kırılganlık vardır, umut vardır fakat hiçbir isyan yoktur. İnsanı hayatla barıştıran, sükunet veren bir teslimiyet taşır. Taladro, Bende yara bende aşk, aşkın da yaranın da sahibinin Allah olduğunu hatırlatır. İnsanı tevekküle, kabullenişe, iç huzura çağırır. Karanlığın ortasında ışığı gösteren bir anlatım vardır. Musa Eroğlu hem Mihriban, dünya hayatının geçiciliğini, ölümün Allah'ın takdiri olduğunu narin bir dille anlatır. Aşkı, ayrılığı ve kaderi edep içinde işler. İsyan yoktur, olgunluk ve kabulleniş vardır. Tarkan, Kuşlara Su Verin. Şarkı merhametin en sade halidir. Doğaya şefkat, yaratılana saygı, iyiliğin küçük adımlarla büyümesi. Temiz, saf ve fıtrata uygun bir ruh taşır. Barış Manço, Hal Hal, Gülpembe Dönence. Manço'nun eserleri sevgi, aile ve özlem temelli masum hikayelerdir. Aşırılık yoktur, şirk yoktur, kadere isyan yoktur. Hem geçmişi hem ruhu güzelleştiren bir edep taşır. Ahmet Kaya, Yorgun Demokrat. İnsanın içindeki mücadeleyi anlatır ama Allah'a dil uzatmaz. Acı yoğundur fakat had aşılmaz. Hüzün de edep içindedir sözde. Orhan Gencebay, Hatasız Kul Olmaz. İnsanın kusurlu olduğunu, kimsenin günahsız olmadığını vurgulayan büyük bir tevazu dersidir. Kibre karşı bir tokat, kulluğa dair bir hatırlatmadır. Kalbi temizleyen bir olgunluk taşır. Neşet Ertaş, Zahidem.